Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle, güzel dileklerle selamlıyoruz. İkinci programda yine sizlerle birlikteyiz. Yeni konumuza başlamadan önce geçen programda nelere değindiğimizi kısaca anımsayalım. Sosyolojinin konusundan söz ederek sosyolojinin toplumu inceleyen bir bilim olduğunu, toplumun temelini ise toplumsal ilişkilerin oluşturduğunu ifade etmiştik. Birbirinden haberi olan en az iki insan arasında bir süre devam eden anlamlı, belirli amacı olan ilişkiye toplumsal ilişki demiştik. İlişkilerin sürekliliğinin ise toplumsal grubu oluşturduğunu, toplumsal grupların ve toplumsal değişmelerinde sosyolojinin konusu içinde ele alındığını belirtmiştik. Son olarak da sosyolojinin diğer sosyal bilimlerle ilişkisini belirtirken sizlere bir soru yöneltmiştik. Herhangi bir fabrikada inceleme yapan ekonomist, hukukçu, psikolog ve sosyoloğun tavrı ne olabilir? Şimdi soruyu yanıtlayalım. Ekonomist, işletmedeki üretim araçlarını gözden geçirir. İş bölümünü inceler. Kurumun verimli çalışıp çalışmadığını araştırır. Üretilen malların nasıl dağıtıldığı, bölüşüldüğü, tüketildiği üzerinde durur. Hukukçu, kurumla ilgili anlaşmalar ve bunlardan doğan haklar ve yükümlülüklerle ilgilenir. Psikolog, işletmede çalışanların duygu ve düşünceleriyle yaptıkları işin kendilerini mutlu edip etmediğiyle ilgilenir. Sosyolog ise işletmedeki ilişkileri ve bu ilişkilerden doğan sorunları inceleyecektir. İşletmedeki çeşitli kuruluşlar üzerinde araştırma yapacak, bu kuruluşların hangilerinin üstün durumda, hangilerinin doğmakta, gelişmekte veya çözülmekte olduğunu araştıracaktır. İşletmenin bölgede yaşayan insanlar üzerindeki etkisini inceleyerek bölgenin toplumsal ve kültürel yönden değişmesine ne ölçüde katkıda bulunduğunu açıklayacaktır. Sanırız çoğunuz bu yanıtları verdiniz. Bugünkü programımızda konusunu öğrendiğimiz sosyolojinin yönteminden söz edeceğiz. Genel olarak yöntem, diğer bir deyişle metot, doğru bilgiye, gerçeğe ulaşmak için izlenen yoldur. Sosyolojide bilimsel yöntem dediğimizde, Toplumsal olguların gözlenmesinde, ölçülmesinde ve açıklanmasında sistemli, kontrollü ve yansız ölçütler saptamak ve kullanmak anlaşılır. Her toplum bilimci zorunlu olarak bu ölçütleri uygular. Toplumsal olgular fiziksel olgulardan farklıdır. Toplumsal olgularda değişiklik yapmak çok güçtür. Fakat fiziksel olgulardaki değişiklikler çok azdır, aynı zamanda da özellikleri standarttır. Oksijeni ele alalım. 1 santimetreküp oksijen kimya ve biyoloji bilimleri alanında diğer 1 santimetreküp oksijenden farklı değildir. Ancak geçen dersimizde de belirttiğimiz gibi herhangi bir toplum diğer topluma göre çok büyük farklılık gösterir. Sabit ögelerden oluşan bir alanda bir olguyu incelemek için her etmeni tek tek değiştirerek anlamlı bir deney yapabiliriz. Örnek vermek gerekirse, ısının artırılıp eksiltilmesinin olguyu etkileyip etkilemediğini gözlemleriz. Kaptaki suyun kaynaması ısının durumuna bağlıdır. Buna karşın toplumsal alandaki olguların ögelerini tek tek değiştiremeyiz. Çünkü toplumsal bir öğeyi değiştirmek tüm öteki ögeleri de etkiler. Bir fabrikanın kapatılması tek bir alanda değişikliğe neden olmaz. İlk akla gelen işsizliktir. Ancak işsizliğin ortaya koyduğu sorunlar tüm toplumu etkiler. Olgulardaki bu farklılığa karşın gerek doğa gerekse toplumsal bilimler doğal ve toplumsal gerçeği öğrenmek, açıklamak, bu gerçeklerin kanunlarına ulaşmak, sistemli bilgi edinmek amacıyla bir yol izlerler ki biz buna bilimsel metot, diğer bir ifadeyle yöntem diyoruz. Aslında bu genel anlamdaki metodun özel halidir. Bilimsel araştırmanın vazgeçilmez ögeleri olan sistematik gözlem, istatistik derleme, deney yoluyla varsayımların sınanması ön hazırlık gerektirir. Doğa olaylarında olduğu gibi toplumsal olayların da karmaşık yapısının anlaşılır kılınması teorik açıklamalar gerektirir. Teori, diğer bir deyişle kuram, bir dizi gözlemin ortak sonucunu yorumlamak için oluşturulan zihinsel bir kurgudur. Başka bir deyişle deneysel alandan kaynaklanan mantıksal bağlarla birbirine bağlanan genel kavramların bütünlüğüdür.
Teori yani kuram, bilgiyi nasıl biriktireceğimizi ve anlamlandıracağımızı gösterir. Metot ise yapacağımız işlemleri gösterir. Örneğin kentleşme olgusunu ele alalım. Köyde hemen akla gelen iki etkinlik, tarım ve hayvancılıktır. Bu nedenle köyde yaşayanlar toplumsal çevreden çok doğal çevreyle yoğun ilişki içindedirler. Meslek açısından çeşitlilik yoktur. Özellikle tarımda makinalaşmaya geçiş, traktörün köye girişi gizli ve açık işsizliği artırmaktadır. Kent yaşamının çekiciliği ve sağladığı olanaklar, daha iyi iş, eğitim, sağlık ve eğlence, fazla kazanç köylüyü kente çekmiştir. Köydeki itici faktörlere karşın kentin çekici faktörleri kentleşmeyi oluşturmuştur. Toplumsal teori, toplumsal olaylardan elde edilen genellemedir. Toplumsal teoriye dayanarak toplumsal olayları da açıklamamız mümkündür. İkinci Dünya Savaşı'nda savaşa katılan her toplumda savaşa duyulan ilgi, milliyetçilik ve vatanseverlik duygularını çok yükseltmiştir. İnsanlar vatanları için canlarını feda etmişlerdir. Diğer bir toplumsal olgu olarak futbol maçını ele alalım. İki futbol takımı sahaya çıktığında seyirciler arasında alkış, bağırma ve takımları yüreklendirici sloganlar duyulur. Taraftarlar çoğaldıkça gürültü, alkışlama derecesi de o oranda artar. Son derece yaygın ve güncel örnekler çoğaltılabilir. Birbirinden farklı gibi görünen bu olaylar arasında ortak bir yön vardır. Bunları veri olarak kullanarak aralarında ortak bir bağ kurabiliriz. İşte teoriler bu verileri açıklamaya, olaylar arasındaki ilişkileri göstermeye ve bağ kurmaya yarar. Bu bağ kurulduğunda biz de yeni bir bakış açısıyla etrafımızı tanımış ve anlamış oluruz. Aslında savaş sırasında insanların severek ölmek istemesi, taraftarların takımları alkışlaması birbirinden farklı olaylar değildir. Ancak bu olgular arasında bağ kurabiliriz. Her ikisinde de insanlar bizlik duygusuna kapılmışlardır. Bu örnekler de toplumsal teorilerin verileri nasıl değerlendireceğimizi değil, gelecek olaylar karşısında da nasıl davranmamız gerektiğini bize göstermektedir. Değerli izleyiciler, her toplum bilimci araştırmasına başlarken önceden gerçek kabul edilen, genel geçerlilik kazanmış, kanıtlanmış genel kavramlardan yola çıkar.
Genel ifadelerden özel ifadeler çıkarmaya metodolojide tümden gelim ya da dedüksiyon denir. Tümden gelim en yalın örneğini mantık biliminin kurucusu Aristo'nun çıkarsamasında bulur. Bütün insanlar ölümlüdür, Sokrat insandır, o halde Sokrat ölümlüdür. Sanırız bu çıkarsamayı çoğunuz biliyordunuz. Bu tümden gelim biçimseldir. Teoriye yeni bir şey katmaz. Sosyolojide teoriler genel geçerli önermelerdir. Toplumsal teoriler, toplumsal olaylardan elde edilen mantıksal bağlantılar bütünüdür. Tümden gelimden matematik ve doğa bilimlerinde yararlanıldığı gibi toplumsal bilimlerde de yararlanılır. Bunu bir örnekle açıklayalım. Çoğunuzun bildiğini kabul ettiğimiz bir ekonomik teoriden söz edelim. Bu teori insanı en az girdiyle en çok verim alacak yönde değerlendiren, çıkarcı bir varlık olarak gören ekonomik bir teoridir. Buna göre insan ekonomik bir varlıktır. Bu kavrama göre alıcı herhangi bir malı almak için fiyatların düşmesini, satıcı da piyasaya mal sürmek için fiyatların yükselmesini bekler. Ekonomide arz ve talep yasasını doğuran bu durum her zaman ve her ülkedeki piyasa ilişkileri için geçerlidir. Bir diğer örneği de doğa bilimlerinden verelim. Dünyanın yuvarlak olduğunu biliyoruz. Bu bilgiyi denizde kıyıdan giderek uzaklaşan geminin görüntüsündeki değişikliği açıklamak için kullanırız. Gemi birdenbire gözden kaybolmaz. Önce gövdesi, sonra bacası, en son olarak da direkleri gözden kaybolur. Doğa bilimcileri çalışmalarında çok sayıda gözlem ve deney sonucundan yararlanarak genel ilkelere, yani kanunlara ulaşmaya çaba gösterirler. Özel ifadelerden genel ifadeler çıkarma yöntemi olan tümevarımı, yani endüksiyonu açıklayalım. Tümevarımda olayların gözleminden varsayımlar çıkartılır. Varsayımlar deneylerle doğrulanır ve bu yolla gerçeklere ulaşılır. Biraz önceki örneğimizi burada tekrarlayalım. Sokrat, Aristo, Platon ölümlüdür. Sokrat, Aristo, Platon insandır. O halde insanlar ölümlüdür. Tümevarımı sosyolojide kullanan sosyologlardan birisi Durkheim'dir. Durkheim, İntihar adlı eserinde intiharın toplumsal bir olgu olduğunu, bu nedenle her toplumsal olgunun toplumsal nedenlerle açıklanabileceğini savunmuştur.
Psikolojik temelli olarak ortaya konulan intihar olgusunun da temelinde sosyal nedenlerin yattığını ileri sürmüştür. İntihar olgusunun nedenini insanda değil toplumda aramak gerektiğini inceleme sonucunda ortaya koymuştur. Bu görüşe de gözlem yaparak istatistik verilerden yararlanarak ulaşmıştır. Elde ettiği sonuçlara göre intihar olgusu Protestanlarda Katoliklerden daha çok, zenginlerde fakirlerden, bekarlarda evlilerden, çocuksuz ailelerde çocuklulardan daha çok olmaktadır. Bu bilgilerden hareketle belirli bir toplumun belirli bir dönemine ait intihar sayısı, o toplumun o döneme ait ahlak yapısını belirler yargısına ulaşmaktadır. Burada Durkheim, özel durumların incelenmesi için ele almış olduğu olgulardan genel yargılara ulaşmıştır. Hepiniz burada Durkheim'ın tümevarımdan yararlandığını tahmin ediyorum, anımsadınız. Şimdi de az önce tümden gelim için verdiğimiz doğa bilimlerinden örneği tümevarım için uygulayalım. Deniz kıyısında uzaktan kıyıya doğru gelmekte olan bir gemiyi gözlemleyelim. Önce geminin direklerini, sonra bacasını, en son ise gövdesini görürüz. Buradan bir genel yargı olan dünya yuvarlak yargısına ulaşırız. Dünya yuvarlak olmasaydı gemiyi bütünüyle görecektik. Sevgili izleyiciler, toplum karmaşık bir bütündür. Bu nedenle toplumsal olguyu birçok etken etkiler. Herhangi bir toplumsal olguyu incelerken bunun diğer toplumsal olgularla ilişkisini ve toplumla bağlantısını göz ardı edemeyiz. Bunu da birleştirici yöntemle inceleriz. Birleştirici yöntem, toplumsal olayları sebep-sonuç ilişkisine göre sistemleştirir ve sınıflandırır. Günümüz modern toplum oluşumunu açıklayabilmek için teknoloji, endüstrileşme, toplumsal hareketlilik, kentleşme süreçlerini sıra ile ele almamız gerekir. Çünkü bunlar toplumun yapısındaki değişmelerin nedenidir. Evet, sanırım tüm bilimlerin kullandığı teorileri toplumsal olgularda nasıl uyguladığımızı anladık. Sosyolojide deney yapmak zor. Bazı durumlarda ise olanaksızdır. Peki bu durumda ne olacak? Acaba sosyologlar gerçeklere ulaşamayacaklar mı? Hayır, ulaşacaklar. Peki nasıl mı? Bunu da sosyolojinin uyguladığı çeşitli tekniklerle yapacaklar. Araştırma tekniği, bilimsel yolla bir sorunun cevabını arama eylemidir.
Araştırmacı bir toplumsal problemi çözmek isterse ankete başvurabilir. Anket genellikle toplumsal bir sorunu aydınlatmak için kullanılır. Şimdi de anket sorularının nasıl hazırlandığını, anketin uygulanmasındaki özelliklerin neler olduğunu görelim. Üzerinde inceleme yapmak istediğimiz konu ile işe başlarız. Varsayımları denetlememizi sağlayacak soruları hazırlarız. Bu soruları soru kağıdına geçiririz. Burada dikkat edilmesi gerekli önemli bir noktada soruların anlaşılır olması, olayların oluş sırasına göre düzenlenmesi, mantıklı bir sıra izlemesi, kolaydan başlayıp zor olana doğru gidilmesidir. Anket uygulanırken de anket formu anket uygulanan kişiler tarafından doldurulur veya uygulayıcı anketi uygulayacak biriyle bir araya gelir. Soruları sorar ve cevapları forma yazar. Anket formu postayla da gönderilebilir. Bu durumda cevaplanan formlar anketöre yani uygulayıcıya posta ile geri gönderilir. Anket uygulaması bir iş yerinde, okulda, orduda, hatta konferans sonrasında toplu olarak da uygulanabilir. Şimdi de sınırları belirlenmiş dar bir konu üzerinde derinlemesine yapılan inceleme olan monografiden söz edelim. Monografi çalışmalarını Fransız sosyolog Frédéric Le Play başlatmıştır. Özellikle çalışmalarını o dönemdeki işçi aileleri üzerinde yapmıştır. Toplumun büyük bir çoğunluğunu işçi aileleri oluşturmaktadır. Aile aynı zamanda toplumun temel ögesidir. İşçi ailelerinin gelir ve giderleri standarttır. Aynı zamanda işçi aileleri o toplumdaki iş gücünü açıklamaktadır. Ailenin diğer bir özelliği de toplumun düzenli ve huzur içinde olup olmadığını yansıtmasıdır. Monografi uygulaması yalnız aileler üzerinde yapılmaz. Toplumsal gruplar ve toplumsal kurumlar üzerinde de biz monografik uygulama yapabiliriz. Monografi çalışmalarda aile ile toplumsal gruplar ve toplumsal kurumlar arasındaki ilişkileri de ortaya koymuş oluruz. Diğer toplumsal grupların kurumlarında aileler üzerindeki etkisini göz ardı edemeyiz. Tüm toplumsal olguları bu şekilde incelemek mümkündür. Monografiden sosyolojide çok fazla yararlanılmaktadır.
Evet değerli izleyiciler, anketler uyguladık, monografik çalışmalar yaptık, yaptık da acaba bunları nasıl değerlendireceğimizi hiç düşündük mü? Eminim çoğunuz bunu düşündü. Ve çoğunuzun da istatistik dediğini duyar gibiyiz. İstatistik, sayı ile belirtilebilen verilerin elde edilmesinde, sınıflandırılmasında kullanılan bir tekniktir. Özellikle son yıllarda bilgisayar kullanılması araştırmacıya kolaylık sağlamıştır. Sosyolojinin konusuna giren olgulardan birçoğu sayılıp ölçülebildiğinden sosyoloji istatistikten geniş ölçüde yararlanır. İstatistik verilerle sosyolojik araştırmalardan çıkan tüm sonuçların açık bir şekilde gösterilmesi mümkün olur. Toplumun nüfusu, yaş ve cinsiyete göre dağılımı, nüfus artış hızı, evlenme, boşanma, çocuk ölümleri, suç işleyenlerin sayısı, ithal ve ihraç edilen malların cinsi, sayısı, toplumu ilgilendiren birçok veri istatistiklerle değerlendirilir. Toplumsal sınıflandırmalar grafiklere geçirilebilmektedir. Bugün istatistikçi ile sosyal araştırmacı birlikte çalışmaktadır. Sosyolojinin yöntemine ilişkin verdiğimiz bu bilgilerle bir programımızın daha sonuna geldik. Gelecek programımızda toplumsal yapı ve toplumsal ilişkiler konusunda yine sizlerle birlikte olacağız. Yazışma adresimiz her zaman olduğu gibi posta kutusu 48 06500 Bahçeli Evler, Ankara. Gelecek programa kadar esen kalın, mutlu olun diyoruz.